Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yoksul Ejderha. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın ikinci bölümünü oynayacağız. Ben bunun birinci bölümünü ikinci video diye kaydetmişim. O yüzden aksaklık oldu. Üçüncü bölüm olsun, fark etmez. Üçüncü bölümünden başlayalım. Yoksul Ejderha. Arkadaşlar ben yeni bir dünya açtım. Bu yeni gelenleri inceledim. Aynı bilgisayardaki gibi gardiyan, sonra Enderman gözü. Enderman gözünü böyle atınca ışınlanıyorsunuz. Onu biliyorsunuzdur zaten. Onu görünce şaşırdım. Ya, bayağı da güzel olmuş. Hemen şuradan evi yapmaya başlayalım. Gece de olmuş. İki tane koyunumuz var. Biz ev yapacaktık değil mi? Allah, ne yapacağımı unutuyorum. Bu arada grip oldum. Geçmiş olsunuzu alırım. Şu pek kapatmamıza gerek yok zaten. Üstten kimse girmez. Hep böyle oluyor kodumun salağı. Yanıt vermiyor deyip duruyor. Ya neyse. Açıl gayrı ya. Niye yanıt vermiyor diyorsa ben de anlamadım da. Neyse. Kayseri'ye de kar yağdı. Çok güzel oldu ama birikmedi böyle, yollar aynı gene. Hadi lan 2 dakikayı da aldın. Gene başa sararsa söverim arkadaş. Hadi lan. Yüklen. Heh. FPS'ye bak, aldı başını gidiyor. Neyse şuradan şuraya kıralım. Sağ solu yoklayayım. Oh. Burada benim bir tane şeyim olması lazımdı. Neydi lan onun adı? Crafting table. Da nerede? Ben burada diye biliyorum. Nerede lan? Ha, zırhlı mı lan o? Gel. Bile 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 bile.
Ok fırlatacak. Vurdu. Neyse hadi görüşürük. Ender baba. Ne Ender ya. Kalk git şerefsiz. Ah gir yatak gir ya. Dur bakayım skeleton yokken son bir kez. Ağzına tükürdüğümün çocuğuna bak hele. İneğe binmiş şerefsiz. Kodumu sala. Öldürdü ya. Bir sabah olsun hesabını sorarım ben size. Ah, crafting burada, ev nerede? Lan ne kadar böyle hızlı gidiyor lan bu. Aba kendi gibi ineğe de hızlı yaptı şerefsiz. Aha anasına binecek. Kaç. Kaç kine kaç. Hadi anası gelmeden anası gel. Kaçın. Aba boku yedik vallahi boku yedik. Kaç kine kaç. Kim vuruyor lan? Gir suya. Kimdi lan o? Ay şerefsiz var. Aba. Boku yedik oğlum biz. Oraya nasıl gideceğiz? Hiçbir fikrim yok. Karşıya geçecek de. Kürek mürek yaparız. Kürek yapsan ne olacak? Creeper da orada. <coughs> Ay. Hoppa. Dur bakayım skeleton görmeden. Şuradan kaçsak. O diamond zırhlı mı lan? Yo. Diamond zırhlıya çok benziyor da sırtında ne var? Aa Creeper. Aa bu Creeper ta oradan görüyor ya. Ne şerefsiz fahişe. Creeper'ın görmediği alana geçersek yaşadık biz. Elimize hemen elimize alalım. Eve girelim. Hoppa diye bunu yapalım. Sonra bırak. Oğlum benden iyisi yok. Benden iyisi yok.
Za za za. Lan bunlar üstten de fıyar mıyar. Neyse ben kapı yapacağım. Bu şekilde yapamam. Bir tane kılıç yapayım. Bir tane değil iki tane chest yapayım. Şuradan, şuradan değil buradan. Böyle. Evet o göt kadar. Neyse. Bunları sığdır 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 sığdır. Bilgisayara benzemesi acayip çok iyi oldu. Yani ben çok beğendim. Eşeğe falan nasıl binilir, nasıl eşeğe de chest takabiliyorum arkadaşlar. İstiyorsanız yardım alttan yoruma yazın. Yani yardım videosu gene çekerim diyorum. Bunları alalım. İşte yardım videosunda hay suikasta bak. Arkadaş bu sene bizim aile ne şey çekti ya. Babam arıyor videoda. Videodayım arama diyorum. İnadına arıyor. Şimdi birazdan da anam arar. Sonra bacım arar. Bir tane evde tek bırakamıyorsunuz ha. Şunlar da zaten patladı patlayacak zırhlar. Kapıyı açabilir miyim? Hala güvensiz. Aslında hemen kırsam kapı yapsam. Bir tane şuradan kapı yapayım. Buraya koyayım. Hadi lan vallahi yürek yedim. <gasps> Ama bu zombiler kapıyı da kırıyordu. Aba. Bakayım. Creeper Store'da böylecime pok gelirsin dostum. Geleceksin ne lan? He yavşak. Ve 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 ve. Şimdi ne yapacağız? Ah, bir tane şey yapayım. Neydi lan onu? Kazma yapayım da kömür kasalım. Son bir kez skeletona bakayım. Skeleton. Aslında arkaya da kapı yapsam arkadan da mı çıksam lan? <laughs> Piliye bak ha. Hemen şöyle cime etrafı kontrol etmeye gerek yok.
Oğlum. Çok mu? Kaç. Ben bir yerde kömür gördüydüm de nerede gördüm? Şuradan zaten zombi fışkırıyor. Aha, orada creeper var. Hiç bulaşmaya gerek yok. Sonra orada spawner gibi bir şey var herhalde ya. Neyse. Ben nerede gördüydüm? Aha, şurada zırhlı skeleton var. İskelet. Ne yapacaktık? Ne yapacaktık? Neyse, eve gireyim. Evde bitirek ya. <clears throat> Fazla durmasın zaten. Fazla olmasın. Babam suikast edecek. Annem suikast edecek. Hemen eve girelim. Baba Creeper'daydı orada. Ağzına tükürdüğümü korkuttu tavuk. Hep bu sonları yapamıyorum. Ne diyeyim? Görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. İşte böyle.